Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş sevgili Boğalar. Soralım kartları. İlk önce haftanın şöyle bir genel enerjisini alalım. Ana mesajı neymiş bakalım bu haftanın. Şöyle bir çekiyorum. Ermiş kartı. Evet boğalar. Şimdi bu hafta böyle bir iç dünyanızda bir değişim, bir dönüşüm, bir, bir farkındalık, belki de eğitim hayatınızda bir başarı, e, ruhsal alemlerde gezinme, biraz böyle rüyaların artması, e, rüyalarınızın çıkması, içinize doğanın gerçek olması ya da e, ruh eşiyle karşılaşma da diyebiliriz tabii buna. Bunlarla bağlantılı daha çok seni spiritüel anlamda, ruhsal anlamda etkileyen e, olayların olabileceğini işaret ediyor bu haftanın ana konusu. Peki devam edelim bakalım. Şeytan kartı, Kupa Kralı. Aa, biri yoluna gitmiş derler ya hani. B yoluna gitmiş. Biri öyle olmuş arkadaşlar. Ya bu var ya harcanmış gitmiş. Ya bu sizin de hoşlandığınız, o da sizden hoşlanıyor ama öyle ters bir şey olmuş ki aranızda. Bu gitmiş arkadaşlar ve şu anda kendisi çok üzgün. Yanlış bir şey olduğunun çok farkında. Ee, sanki hani yanlış bir an mı desem, ee, kasıtlı yapılmamış hiçbir şey ama öyle denk gelmiş. O da öyle gitmiş ama şu anda inanılmaz özlem var, inanılmaz pişmanlık var. Ee, keşke olmasaydı falan diyor bir şeyler ne olmuşsa bu saatten sonra olmaz artık diyor seninle alakalı. Ama diyor tekrar şansım olur mu acaba bir yazsam falan bir kendimi göstersem. Ay bu niye gitti ki? Ne oldu buna? <laughs> Yani bilerek yapmamış çünkü onun da elinde değilmiş. Bir şey denk gelmiş size. Ya ağzından bir şey kaçırdı. Malum Merkür Retrosu da var ya, yanlış bir şey söyledi. Ee, bu kişiden hala bir haber alabilirsin. Onu da nasıl tanıyacaksın? Hani hanginizinki olduğu nasıl bileceksin? Çok saçma bir sebepten şu anda aranızda e, buzlar var. Çok saçma bir sebepten yani. Ortada böyle kasıtlı da bir şey yok. O kişiden tekrar haber gelebilir gözüküyor. Kupa sekizlisi asılan. Evet, aşkı bekleyen boğalar. Gerçek aşkı istiyorum. Ne zaman hayatıma gerçek bir aşk gelecek diyen boğa burçları. Burada sizin sesinizi duymuş kartlar. Kılıç ikilisi. Hmm. Şimdi kartlar diyor ki aslında gerçek aşk senin karşına çıkmış, haberin yok sanki sevgili boğa. Sen böyle bir ikilemler yaşıyorsun, o kişi doğru kişi mi diye.
Kader de sana diyor ki yani böyle ikilemler yaşarsan doğru olup olmadığını bilemeyeceksin. Çünkü o şey gidecek, yani fırsat kaçacak. Ama bir şans verirsen, yani şu bekleme enerjisinden bir çıkıp bir karşındaki insana illa git sevgili ol demiyorum ki. İlla git hani büyük aşk yaşı hayatının merkezine onu koy demiyorum ki. Dengede. Yani şunu yap. Bir, bir tanıyayım bakayım nasıl birisiymiş. Bir görüşelim bakalım seninle. Bir dene yani. Çünkü denersen belki de gerçekten o beklediğin aşk gelmiş kapında. Ama sen belki de henüz bunu fark etmemişsin. Diyorsun ki iyice o bana kendini göstersin, emin olayım öyle. Kartlarda diyor ki uzaktan emin olamazsın. Denemen gerekiyor. Böyle bir mesaj. Peki devam edelim bakalım. Değnek üçlüsü, Azize kartı, para yedilisi, kupa onlusu. Şimdi sevgili boğalar, e, burada bir sınavla ilgili bir başarı ya da işle ilgili bir başarı var. E, önce böyle bir kariyer başarısı geliyor sanki. Hemen arkasından maddi bolluk da geliyor. Belki ilk etapta hani o maddi bolluk hemen gelmeyecek ama bir başarı elde edeceksin. Yani aa evet bunu yaptım. Buradan bir şey kazandım ya da ay şu ne ya şurada ha. Buradan bir şey kazandım ya da işte pozisyonumu değiştirdim. Oldu sonunda diyeceğim bir şey hemen arkasından biraz zaman geçtikten sonra maddi kazançlar da arkasından geliyor olacak gözüküyor. Ve burada sana destek olacak olan da birisi var. Sanki onunla birlikte yapıyorsunuz. Belki iki kişi yapıyorsunuz bu işi. Ee, ya da hani bir takım arkadaşınla birlikte belki güzel bir e, kazanç, güzel bir başarı elde edecek olabilirsin. Böyle bir şey gözüküyor. Önce kariyer, sonra e, işin canlı kısmı geliyor diyor sevgili boğa. Değnek prensi, değnek dokuzlusu, kupa şövalyesi. Ay bu kim ya? Ay ya bu acaba deminki mi? Bu deminki olabilir mi arkadaşlar? İlk gördüğümüz kişi. Hani dedim ya B yoluna gitmiş diye. Ya bu kişi nasıl şu anda merakla seni merak ediyor biliyor musun? Deli gibi. Şu an seni stalkluyor olabilir ama konuşamıyor. Sanki ya böyle bir rezil olma durumu mu olmuş? Ne olmuş? Böyle bir şey. Ama bu kişiden net adım var arkadaşlar. İki yerde gördüm. Net adım var. Şu an çok üzgün. Bir rezil olmuş sanki. Evet. Yani onunla olan sürecin de çok ani başlamış ve ani bitmiş. Ama tekrar başlayacak diyor. Biten hiçbir şey yok. Hatta e, belki siz tekrar konuştuğunuzda o yaşanan şeye şöyle bir içinizden güleceksiniz karşılıklı. Ya işte böyle oldu falan deyip güleceğiniz bir konu haline gelebilir. Şu anda sizi geren o mevzu. Böyle bir şey diyor.
Ki devam edelim bakalım. Kupa ikilisi, para prensi. Ha. Şimdi burada e, bir anlaşma var Boğa burcu. İki iş arasında kalabilirsin. Belki şu anda iş değiştirmeyi düşünüyorsan bir yerden bir teklif geliyor sana ama e, mevcut iş yerinde tamam para da geliyor ama orada moralin çok bozuk. Orada çok stresin var senin. Yani değişmen lazım. Sen bunu biliyorsun zaten. O kadar strese sokmuşlar ki seni orada. Yani parasına da bakmayacağım artık ya deyip geçeceksin sanki yeni tarafa gibi görünüyor. Bu hafta teklif gelecek, belki değerlendireceksin sevgili boğa. Ve hayatında da bir uyum, bir denge, bir rahatlık gelecek o sayede. Yani insanlar mı çok konuşuyor, seni mi rahatsız ediyorlar, böyle bir şey gördüm. Bir iş değişikliği, yeni bir anlaşma söz konusu olabilir. Peki. Şimdi en çok merak ettiğiniz soruyu sorun bakalım. Sevgili boğalar için ne söyleyecek kartlar? En çok böyle kalbinizden geçen o soru. Evet. Ve tabii ki bu arada derseniz ki Melysid bir soru sorsak sen de bize özel video çeksen nasıl olur? Çok güzel olur. Evet, bunun için YouTube katıl üyeliği yapıyorsunuz. Ee, özel video üyeliği kısmından siz soruyorsunuz. Ben de size video çekiyorum. Bir de YouTube mağazamız var. Orada göz atabilirsiniz. Orada da astroloji ile ilgili e, şeyler var. Böyle bir bakın bakalım oraya da. Şimdi değnek altılısı, değnek kraliçesi, araba kartı. Sevgili boğalar, şimdi tuttuğunuz dilekle ilgili bir gelişme var. Hemen bu gelişmenin akabinde ya siz bir yere gideceksiniz yol olarak, şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir ya da uzaktaki biriyle bağlantılı olabilir ya da e, uluslararası bir iş olabilir. Belki böyle bir şey tuttunuz, bir e-ticaret ya da normal ticari hayatınızla ilgili bir şey. Burada bir gelişme olduğunu söylüyor. E, ve ben burada bu hafta hem işe çok odaklı olacağınızı, böyle bir fırsatın karşınıza çıkacağını hem de e, biriyle böyle e, durduk yere biten bir sürecin tekrar başlayabileceğini gördüm. İnşallah güzel olan şeyler olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek